Karşılaşması saatler sonra başlayacak. on sekizde başlayacak ama şimdi Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş de e, röportaj yapacak muhabir arkadaşımız. Sözü hemen Kayseri'ye bırakalım.
Evet, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş yanımızda. Hocam, uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Kayseri'ye kupa maçı için geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
E, gruptaki son maçımızı oynayacağız. Hem bizim için hem Kayserispor için puan açısından e, gruptan çıkma adına herhangi bir sıkıntısı olmayan maç. Dolayısıyla hazırlık maçını oynayacağımız maç olarak hava ve saha koşulları tabii olumsuz görünüyor. Bir sakatlık olmadan, herhangi bir olumsuzluk olmadan umarım ki şartlara uygun güzel bir maç olur.
Beşiktaş'ın kupadaki hedefi nedir efendim?
Kupaya daha var. Şu anda gruptan çıkalım. E tabii her takım oynadığı kulvarda birinci olmak ister. Daha o dönemlere var. E, Beşiktaş'ın zaten ismi hem ligde hem kupada şampiyonluk için geçiyor. Bizim ekstra bir şey söylememize gerek yok. Ama bugün itibariyle bu hava ve saha koşullarında e, Kayserispor'la bir maç yapacağız. İnşallah herhangi bir olumsuzluk olmaz.
Hocam, Fenerbahçe derbisi olacak. Neler söylersiniz?
Onunla ilgili hiç konuşacak bir şey yok şu anda. Gerek de yok. Zaten bugünkü saha koşullarına uyum sağlamaya çalışıyoruz. Diğer dönemlere daha sonra bakarız.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in kupayla ilgili düşüncelerini aldık. Söz tekrar merkezde.
Doğan Havur'a teşekkür edelim. Şimdi bir kez daha Metin Oktay tesislerine çevirelim kameralarımızı. Galatasaray Teknik Patronu Riekerink'in kameralarımızı bir kez daha Kayseri'ye çevirelim. Bu kez Doğan Havur'un yanında Kayserispor Teknik Patronu Sergen Yalçın var. Sözü hemen Doğan Havur'a bırakalım.
Evet, Kayserispor Teknik Direktörü Sergen Yalçın yanımızda. Hocam, e, kötü hava şartları ama Beşiktaş'ta önemli bir kupa karşılaşması.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani puan açısından çok e, önemi olmayan bir müsabaka. Ancak bizim için e, önemli bir maç. Çünkü maç eksiği olan oyuncularımız var. Yani yeni kadroya kattığımız oyuncular arasında dört beş tanesinin bayağı bir maç eksiği var. Hem bu maç e, onlar için faydalı olacak diye düşünüyorum. Bundan sonra haftaya bir tane daha oynayacağız. O maç da bizim için çok iyi olacak. Çünkü yeni e, yani kurulmuş bir ekip gibiyiz. Yeni gelenlerle kalanlar böyle bir karma bir takım e, içindeyiz şu an. O yüzden oyuncuların birbirini tanıması açısından, maç oynamaları açısından hem bu maç hem önümüzdeki hafta oynayacağımız maç bizim için gayet e, iyi olacak diye düşünüyorum. Bugün de hava şartları çok e, futbola müsait değil ama ya oyuncular alışık bu tür sahalarda futbol oynamaya. Onlar elinden geleni yapacaklardır. İnşallah kazasız belasız zevkli bir maç olur. Biz de rahat bir şekilde oynar döneriz.
Hocam, gruptan iki takım da çıkıyor. Dolayısıyla bu sonuçlarda baktığımızda e, Kayserispor'un gruptaki hedefi nedir?
Valla şimdi e, zor bir süreç geçiriyoruz biz, biliyorsunuz devre arasında e, sıkıntılı bir süreç yaşadık e, camia olarak ama şimdi yavaş yavaş o sürecin içinden çıkmaya çalışıyoruz ki e, çıkacağız diye tahmin ediyorum. Hedefimiz e, tabii ki yukarılara çıkmak, tabii ki final oynamak, ne bileyim yarı final oynamak. Eğer e, çıkabilirsek gitmek istediğimiz yere kadar gitmek istiyoruz ama yani bunu zaman gösterecek. Biliyorsunuz ligde de çok e, iyi bir durumda değiliz biz e, camia olarak. Ligdeki konumumuz tabii ki çok önemli. Hem Türkiye Kupası önemli hem lig önemli. İkisini bir arada nasıl götürebiliriz, ne kadar götürebiliriz bilmiyoruz onu ama e, zengin bir oyuncu kadromuz var. Yani iyi bir oyuncu kadromuz var şu anda. yirmi iki yirmi üçe yakın bir oyuncu grubumuz var. Bunların hepsi hem ligde hem kupada oynayacak seviyede. Bizim için en sevindirici tarafı bu tabii. Yani gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz bakalım. Kısmet artık. Belki yarı final, final, çeyrek final, nereye kadar gidebilirsek.
Peki, başarılar diliyorum hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Evet, Kayserispor Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın görüşlerini, kupa maçıyla ilgili görüşlerini aldık. Söz tekrar merkeze bırakıyoruz.